Tam Zeynep ismini mi kullanıyorsun?
Zeynep Su.
Zeynep Su.
Evet.
Günlük hayatta da hep böyle değil mi?
Evet. Biz dört kız kardeşiz. Hepimizde su var. Zeynep Su, Hayat Su, Reyyan Su ve Berrak Su.
Çok güzel ya. <laughs> Hedef ilk bini diyorsun ve şu anda on altı binde kapattık süreci.
Evet.
Bunun mutsuzluğunu yaşadın mı?
İlk gördüğümde çok koptum yani. Böyle hiçbir şey canım istemiyordu. Yani ama annem dedi kızım her şeyde bir hayır vardır.
Hmm.
Bu genel sözü söyledi bana. Dedim ya benim üç gün yatakta geçti.
Hı hı.
Yani bayağı kötü atlattım o süreci.
Ha, o kadar.
Sonrasında dedim on altı bin mezuna kalmak istiyor muyum? Hayır, <laughs> istemiyorum. Çünkü çok zorlandım ben bu süreçte.
Hmm.
Sonra baktım neler olabiliyor. Kardeşimle falan liste yaptık. Annem, babam, kardeşim öyle baktık neler olabiliyor.
Hı hı.
O şekilde bir tercih yapmak istedim açıkçası. Herkes beni dişe yönlendirdi. E, hocalarım dahil olmak üzere.
Hmm. En pis huyumuz. Hemen bir şeye yönlendiririz böyle.
Evet, hocalarım dahil olmak üzere.
Buraya git falan.
Çoğu da tutuyordu zaten. Ama ben de dediğim gibi Boğaziçi isteği vardı.
Hı hı.
Yani çok istiyordum Boğaziçi'nde okumayı ve kimya tutuyordu. yirmi yedi binle kapatmıştı geçen sene.
Evet.
Dedim garanti gelir.
Bayağı tutuyor yani.
Bayağı tutuyordu yani herkes garanti ama olmayacak gibi bir his de vardı içimde. yirmi bine kadar düştü bu sene. Yani yine ucundan girdim gibi bir şey ki çok mutluyum bundan.
Hı hı.
Gerçekten her şeyde bir hayır var. Araştırınca, araştırınca gerçekten yapmak istediğim şeyin bu olduğuna karar verdim yani.
Çok güzel. Bunu bu videoyu izleyenler arasından en az belki on binlercesi yaşayacak, biliyor musun?
Evet.
Mesela ya ilk yedi bin isterken işte on iki bin gelecek, önce bir üzülecek, vah diyecek, tüh diyecek, sonra sevenler olacak. Aa, aslında bu değilmiş yani, başka bir şeymiş benim arzuladığım falan gibi şeyler yaşayacaksınız.
Hı hı.
Şimdiden böyle bir zihninizde dursun bu. Peki şu an kimya. Kimyaya bu ilgi alaka nereden?
Hı hı. Kimya benim dokuzda öğretmenim çok iyiydi zaten. Severek başladım liseye.
Hmm. O hocam sevdirdi. Bu arada sen niye kahve almadın?
Hoca, hoca.
Verme, vermediniz mi kahve? <laughs> Nasıl ya? Bir dakika.
Derste beni çok etkiledi. Yani kadını dinleyesiniz geliyor gibi anlatıyordu. O kadar etkiliyor.
Hmm.
O, onda falan hocamız değişti ama o kimyayı bana bir kere sevdirdi. Ben sevmeye devam ettim. Ki çalışırken zaten sıkıldığım zaman kimya çalışıyordum. Yani o kadar seviyordum.
O derece.
Sonra işte alanlarına baktım. Çok çok fazla. Her yerde zaten kimya var. Aslında öğretmenlerim beni biraz vazgeçirmeye çalıştılar.
Evet.
Formasyon mu alacaksın tarzında.
Gelecektim oraya. Evet evet.
Bu yanıtları duydum. Ama bir tane kimya profesörüyle görüştürdü benim bir hocam.
Wow.
Bana dedi ki, çok dereceleri falan olan bir profesör. Bana dedi ki hayallerinin peşinden git, kafanın dikine git, burnunun dikine git.
Güzel.
O benim için son nokta oldu.
Süper.
Ben de yazdım. Çok mutluyum şu an.
Çok iyi yapmışsın. Vallahi helal olsun sana. Tek bir merakım var, özel değilse. Kimyanın senin tarafında geleceğinde ne görüyorsun? Yani ben kendimi şurada görebiliyorum. İşte bir profesörlük de olabilir bu.
Hı hı. Hı hı.
Aziz Sancar gibi bir çalışma da olabilir vesaire.
Hı hı.
Ne görüyorsun?
Benim küçüklükten beri bilim programlarına çok zaten ilgim var.
Hmm.
Araştırma, bilim. Bilime kesinlikle katkıda bulunmak istiyorum ki bu da kimyada yapabileceğim bir şey.
Hmm.
Mesela okulumuzda kanser ilacı üretilmişti bir iki sene önce. Fakat insanlar üzerinde henüz denenmedi. Onun deneme süreçleri, işte prosedürler işliyor şu an. Mesela o laboratuvarlarda çalışmak benim çok ilgimi çekiyor. Yani Araştırma, deney, işte makaleler olsun.
Hmm.
Makalelerde ismimin geçmesi bile yani şu an onları hedefliyorum inşallah yani.
Çok güzel. İnşallah ilerleyen yıllarda yine görüşme şansım olursa seninle şunu duymak isterim mesela ben Zeynep Su'dan. Hocam herhalde şu konuya spesifik olarak odaklanacağım. Hani gibi. Şu anda genel bir şey var.
Hı hı. Şu an genel.
Bu aslında çok normal. Üniversitenin başında hep herkeste bu oluyor. Mesela yazılıma çok istekli ama hangi alanda tam odaklanacak şu anda belli değil.
Hı hı.
Tıp da öyle gerçi. Yani sonradan netleşiyor. İnşallah senden en geç böyle ikinci yılında mı deriz bilmiyorum. Üçüncü yılında mı deriz ama daha böyle spesifik şeyleri duyarsak işte o zaman o büyük başarı da gelir.
Hı hı.
Ben böyle çok öğrencimi kaybettiğimi düşünüyorum. Fiziğe aşık öğrencilerim olurdu böyle. Hocam fiziğe aşığım. Düşünsene Y K S yılında sempozyuma falan gitmek istiyor. Fizik ya ve ben nasıl mutlu oluyorum? Ama bu öğrencilerin birçoğuna sonra fizik yazdırılmadı, kimya yazdırılmadı, işte X bölüm yazdırılmadı.
Hı hı.
Sen ama yazmışsın. Hem de Boğaziçi'nde.
Evet.
Süper. Bu bir cepte. Peki gelirsek Y K S tarafına.
Hı hı.
Hedef bu kadar, en azından kafamıza rahat. elli beş netlerle falan herhalde. elli beş elli sekiz o civarda.
Evet. elli sekiz.
Bizim turuncu dediğimiz renkle başlamışsın.
Hı hı.
Bize gönderdiğin şeyde yazıyor ki yüz üçleri gördüm en son kapattım. Yani resmen kırmızı.
Yüz, evet.
Yani bir, iki, üç rengin aşıp gelmişsin buralara.
Evet.
Biraz oradan konuşalım mı? Nasıl oldu bu?
Tabii. on birinci sınıfım benim pandemiye denk geldi.
Evet.
Online derslerle başladım. Her arkadaşım, e, sınıftan iki kişi hariç, bir arkadaşım ve ben hariç, herkes dershaneye yazıldı. Ama herkes.
Hmm.
Sonra ben o zamanlar biraz koronadan korkan taraftaydım. Ya anneme, annem sordu istiyor musun? Anne bu sene istemiyorum dedim.
Hmm.
O dershane benim için tek kaybı gitmemek, te-, gitmememin tek kaybı şey olabilir. Deneme. Ben on birde hiç T Y T denemesi çözmedim.
Hmm. Hı hı.
Sıfır hiç yani. Sadece bir arkadaşımla bir hocaya gidiyorduk. İşte o bize program yapıyordu falan. O bana dedi ki T Y T matematiğe işte yavaştan başla Mayıs gibi, on bir Mayıs'ı gibi.
Hı hı. Güzel.
Bana Bilgi Sarmal kitabını al dedi. Başla dedi. Bir şekilde matematik temelim vardı zaten.
Çok güzel.
Başladım, çözmeye başladım. O kitabı bitirdim on birinci sınıfta. Bir de paragraf götürüyordum tabii ki sizin de dediğiniz gibi yanında.
Hı hı. Evet, bizim paragrafiye başlamış, yarıda bırakmış.
<chuckles> O, o, o biraz öyle oldu.
Onu soracağım birazdan, evet.
Sonra işte dediğim gibi en büyük eksiğim deneme çözmekti.
Hı hı.
Sonra dedi ki bana, yani ne yaptığını gör, yine de korkuyordum deneme çözmekten.
Doğru.
Bir çöz dedi Mayıs sonu gibi. Ben de korktuğumdan dolayı kolay bir tane deneme seçtim. O yetmiş küsürler de geldi ama ben onu ilk saymıyorum. O çünkü kolay, kolay bir yayındı.
Kolay.
Sonra ben dershaneye yazıldım on ikide deneme rutinim olsun diye. on birin sonu Haziran gibi böyle beni bir denemeye aldılar.
Tamam.
Kanguru Yayınları'nın bir denemesiydi ki zor da bir denemeydi. Girdim elli sekiz buçuk, e, buçuğu da var.
Buçuğu da hatırlıyor, evet.
elli sekiz buçuk. Hocalarım soruyordu falan. Ben utana sıkıla söylüyorum böyle hedeflerim çok yüksek falan. elli sekiz buçuk yani. Ama kendime inancım çok zayıftı benim. Herkes diyordu yapabilirsin işte sende bu kapasite var tarzında ama yani mesela yüzler, yüz beşler benim için çok hayal gibiydi.
Hı hı.
Ama bu deneme çözdükçe işte o şekilde arttırdım.
Değil mi? Hemen bir soru soracağım. O dedin ya elli sekiz küsürü gördün.
Evet.
Sonrasındaki haftalar devam ettin mi denemeler?
Evet. Ee,
Çünkü o korku sabit kalıp girmeye de bilirdin mesela.
ya Bir şekilde çözecektim. Çünkü bu sene üniversiteye gitmek istiyordum.
Değil mi?
İstediğim, istediğim bir üniversiteye gitmek istiyordum. Dershanemin bana en büyük katkısı zaten her hafta düzenli deneme yapmasıydı.
O düzenli deneme.
Her hafta.
Biz o yüzden hatta şimdi çırpınıyoruz ya böyle dışarıda denemeye girin de.
Evet.
Hatta geçen video ismini şey koyduk. Dışarıda denemeye girmezsen başına neler gelecek. Hani böyle korku filmine falan <laughs> çevirdik çünkü gerçekten girmelerini istiyoruz. Sana sadece şu sorum var. on birde bizi keşfetmiştin?
onuncu sınıfın pandemi yarısından sonra.
onuncu sınıfta. Heh, tamam. on birde de hatta ben ısrarla videolarda belki görmüşsündür. Hep şey diyordum. Arkadaşlar on birde olsanız en kötü ihtimal ayda bir tane girin diyordum.
Evet.
Niye girmedin?
Çok korkuyordum.
Hı, çabuk cevap ver falan diye.
Ben korkuyordum. Yani işte elli altmış görmekten ki bazıları için yüksek olabilir.
O korku.
Yanlış anlaşılma olmasın. Yani benim hedeflerim için çok azdı ve bunu görmekten çok korkuyordum ama bir, ama bir kurumda girince daha bir ne bileyim böyle hocalar falan şey yapıyor böyle.
Evet. Ama gördün işte yolun sonunda bak.
Tek başımaydım ben.
Hmm.
Yani o sene zaten insan yüzü görmüyordum. Evdeyim sürekli falan.
Doğru, hem Covid pandemi vesaire.
Evet.
Peki. Sonra süreç tamam aktı. Denemeleri biraz daha artık mecburen kabullendin.
Evet.
Akışına bıraktın gidiyor. Şimdi netler de ama ilk etapta istediğin gibi değil.
Evet.
Yüzleri aşma ihtimali de pek zaten görmüyordun.
Evet.
E sonra nasıl bu yavaş yavaş yükseldi?
Şöyle, her hafta denemeye giriyoruz zaten. Ben işte dediğiniz var ya, yanlışlara bakmak. Ben onu erteliyorum.
Evet.
Ama işte Ekim sonu Kasım gibi dedim bunu yapmak zorundayım düzenli bir şekilde.
Evet.
Oturdum, işte baktım. Yanlışlarımı öğrendikçe zaten arttığını fark ettim. Yani Kasım gibi altmış beş yetmişleri gördüm.
Güzel.
Kasım, Aralık, Aralık gibi olabilir.
Güzel. Hemen bir durduracağım. Çok özür dilerim.
Tabii.
Bak dikkat ettiniz mi? Kasım sonu. Hep diyoruz ya böyle belirli periyotlarla net artış hayaliniz olsun. Kasım sonu dediğimiz aslında bizim bir yandan da kırılma noktasıdır. Bir taraftan da tatlı bir yükseliş noktasıdır. Sen almışsın o elli sekiz küsürleri, yok yavaş yavaş altmış beşlere doğru, belki yavaştan yetmişlere doğru geliyorsun. Yani resmen renk değişimi yaşanmış ilerliyor.
Evet.
Sonra?
Sonra işte düzenli denemeye devam. Aralık sonu yetmiş beş falan. Sonra bir ara Mart gibi olması lazım. Ben seksen dokuz, seksen sekizde kalıyorum.
Süper.
Sürekli kalıyorum ama.
Hmm.
Şeyi bilirim. Bana program hazırlayan bir hoca vardı. Odasına gidip hocam niye doksan olmuyor dediğim, deyip ağladığımı bilirim yani.
Hesap ver hocam lütfen.
doksan, yani seksen dokuzda kalıyordu. seksen dokuz yetmiş beşleri gördüm ama doksan göremiyordum. O da bir süre sonra netimi takmayarak oldu. Netimi hesaplamadım bazen.
Güzel.
Hiç gerek yoktu. Çünkü çok ufak detaylar. Yani bence bir daha o seneye dönecek olsam net hesaplamaya da bilirim. Yani yok, arada.
O kadar da demeyelim ama. <laughs> Arada olur.
Arada hesaplamayabilirim.
Ya da senin yerine başka birinin yapması mükemmel olur.
Sürekli değil. Hı hı.
Dediğin gibi odağımıza yüz yüz bunu alırsak eyvah.
Hı hı.
Buçuklar bile bizim hesabımız kitabımız olur.
Hı hı. Hı hı.
Ama bir taraftan da ya uzun bir süre bakmayayım dediğin anda da bu sefer tehlikeyle, e, ne olacağını kestiremeyebiliriz.
Olabilir. Ama mesela o sayılara daha az takılırdım. Öyle diyeyim yani.
Tamam. Bu senin yapın için daha öyle uygundur.
Evet, evet, evet.
Artık ama mor rengi sen, sen sabitlemişsin seksen artı netlere.
Evet, evet.
Orada daha keyifli gitmiştir her şey.
Evet.
doksanları ne zaman aşmaya başladın?
doksanları Mayıs gibi gördüm ben.
Süper. Mayıs'a kadar sabırlı bir şekilde devam ettin o zaman.
Evet, aslında çok bırakmak istedim ama yok dedim, olacak.
Niye bırakmak istedin? Gayet de güzel gidiyor netler.
Yani benim çok psikolojimi yönetememe sorunum da vardı <laughs> biraz.
Hmm.
Yani çok etkileniyordum. İşte bu buçuklulardan.
Etraftan mı?
Yok, etraftan değil. Kendi içimde böyle kendime bir şey oluşturuyordum. Korku bir şey.
Hmm.
Adını koyamadığım bir şey.
Tamam.
Yani işte o buçuklar beni çok etkiliyordu. Niye olmuyor, olmayacak mı acaba gibi. İstedim bırakmayı ama işte zorunlu denemeler sayesinde de arttırdım bir şekilde.
Güzel. Bak buradan yine bir çıkarım yapalım. Çünkü çok vurguladın ve önemini de ben bir kez daha söyleyeceğim. Senin haricinde seni disiplin eden bir şey var. Nedir o? Dışarıda girilen zorunlu denemeler. Bitti. Bu bizi diri tutuyor. Peki Mayıs, Haziran.
Hı hı.
Dedin mi bu iş olmayacak falan?
Yok dedim, artık olacak dedim. Mayıs sonu gibi doksan beşleri gördüm. Ben yüzleri çok geç gördüm.
Hmm.
Yüzler demeyeyim, hatta en fazla iki üç denemede görmüşümdür yüz.
iki üç. O da Haziran mı?
Haziran. Haziran sınava girmeden önceki perşembe günü bir denemeye girdim.
Vay.
yüz beş o yani. En son onu gördüm.
Çok güzel.
Dedim bir şeyler olacak galiba.
<chuckles> Ya o güne kadar ama sabretmek ne kadar güzel bir şey ya.
Sınava girdim. Çok zordu. Çok zordu ama sabrettim. Evet.
Çok iyi. Çünkü bazen de şu oluyor. Son girilen denemeler düşük gelenler de var.
Evet. Hı hı.
Ben diyorum bak şimdiden söyleyeyim ha. Haziran'da bir denemeye gireceksiniz. Belki de bir tanesi en düşük netiniz bile olabilir. T Y T için abi. A Y T'de bu çok olmuyor. A Y T nasıldı peki o dönemler? Hatırlıyor musun?
Ee, şöyle, ben on birde online'ım. İşte herkes dershaneye gidiyor. Ben gitmiyorum. Dedim bunu benim bir şekilde kendi başıma bir şeyler yapmam lazım. Yani YouTube vardı sağ olsun.
Hı hı. Evet.
V I P fiziği açıyorum, dinliyorum. Mert Hoca'yı açıyorum, dinliyorum tarzında.
Süper.
E, kaynak almıştım kendime. Çok hevesliydim zaten on birin başında.
Hı hı.
E, sürekli online derslere de katılıyordum. Okulumun bana çok katkısı oldu o konuda. Açıyorum, dinliyorum, çözüyorum. Açıyorum, dinliyorum, çözüyorum. Fizik yani korkulu rüyam gibi bir şeydi ama dedim bu sene halletmem lazım. Fiziğe çok çalıştım ama sınavda bir şekilde bir, bir şeyler olmadı falan.
Çok güzel.
Ama çalıştım, içim rahat. Yani o on biri sıkı tutmak dediğimiz şeyi yapmaya çalıştım. Ne kadar oldu olmadı <laughs> bilmem ama bir şekilde <laughs> götürmeye çalıştım.
<chuckles> Güzel. Yani benim gördüğüm kadarıyla dediğin gibi on birde başladığım bir yolculuk var. on birin hatta ilerleyen kısmında denemelerle de başlatılan bir yolculuk var. Güzel ilerlemişsin. Şu an hatta kimyayı severek gitmem hem de bir de Boğaziçi olması, yani ne kadar acaba başarabildim cümlesini ben kabul etmem. Yani sen başarmışsın zaten bunu. Mücadelenin sonucunda buraya gitmişsin. Benim bundan sonra tek bir beklentim var senden. Yani hakkım varsa tabii böyle bir hakkım. Nedir? Az önce videonun en başında sordum.
Hı hı.
Gelecekte ben senin ismini, ki ismin de kolay kolay unutulmaz, Zeynep Su ve kardeşinin ismini saydın ya, böyle hiç aklından çıkmaz bu. Nerede göreceğiz acaba? Yani bu kimya ile alakalı ne bulabiliriz, ne yapabiliriz? Bunu inşallah görürsek tamamdır işte.
İnşallah.
Asıl mücadele bu. Yoksa üniversite çok bir şey değil. Yani şu anlamda söylüyorum. E kazandık. E şimdi ne olacak? İşte yeni başlıyor her şey.
Hı hı. Öyle.
Gözünü korkutuyorlar mı şu anda üniversiteyle alakalı?
Ya hazırlık eğitimi bizim okulda çok zormuş. Geçemezsin falan tarzında şeyler duyuyorum ama o da <laughs> şu andan başladı.
Oh, başladı bile şu anda. <chuckles> Harika ya.
Evet.
Vallahi süper. Peki. Vallahi iyi ki geldin. Yani hikayeyi şöyle dinleyince bakıyorum. Fizik önyargını yıkmışsın. Denemelere.
Benim anlatmak istediğim bir şey daha var.
Ah tabii. Ben çıkayım o zaman falan diye.
Hayır, Türkçe ile ilgili.
<chuckles> Türkçe tabii.
Türkçe. Ee, bunu ben, evet, bunu hikayesini de anlatmak istiyorum mümkünse.
otuz dokuza bir yaptın Türkçe. Tabii ki. Tabii.
Aralık gibi deneme netle, deneme sonuçlarımız işte annelerimize gönderiliyor. İşte deneme gruplarına falan.
Eyvah. Hı.
Annem inceliyor öylesine. Kızım dedi, niye hep otuz ikiye sekiz geliyor senin bu Türkçen? Ama hep otuz ikiye sekiz geliyordu benim.
Hmm.
Sonra ben bunu dershanede bir hocama sordum. Hocam dedim, ne yapabilirim? Bana dedi ki demek ki bu kadar oluyormuş.
Eee, zorlamaya gerek yok.
Hay, ben de bekliyorum böyle ya.
Hayır.
Evet.
<chuckles> Zorlamaya gerek yok tarzında bir şey aldım, bir dönüt aldım. Anneme bunu söyledim. Annem bana böyle dedi. Yani demek ki yapacak bir şey yok. Sonra annem dedi kızım olur mu öyle şey falan. Bir tane tanıdığımız
Bir de kabul etmiş Zeynep. Evet anne vallahi yapacak bir şey yok artık.
<chuckles> Bir tane tanıdığımız bir hoca var.
Ee, olan bu yani.
Kardeşimin öğretmeniydi. Annem kızım ona soralım belki yapılacak bir şey vardır tarzında söyledi bana.
Hı.
Ben de dedim anne paragrafıma ne yapabilir ki hani. Ama o geldi bana benim eksiklerime baktı.
Hı.
İşte sıfat, fiil o tarz şeylerde dil bilgisinde eksiğim yok. Onu, onu gördü.
Hı hı.
O paragraftan sürekli kaçırıyorum ki bana bir taktik verdi. Onu paylaşmak istiyorum.
Tabii.
Ben de çok işe yaradı. Biz onunla otururduk. Yani çok gelmedi bize. üç beş kere anca. Sesli Türkçe denemesi çözerdik.
Sesli.
Sesli Türkçe denemesi.
Hı.
kırk sorunun kırkında sesli bir şekilde okuyarak çözerdik. O yanımda olduğu zaman daha bir rahat olurdu.
Hı hı.
İşte yanlışıma direkt müdahale edebilirdi ama yanında bir hocanın olmasına da gerek yok.
Hı hı.
Sesli bir şekilde okumak hem okumamı zaten direkt kulağıma girdiği için hızlandırdı.
Hı.
Daha rahat okumaya başladım ve çok yani otuz dokuza biri sınavda gördüm zaten. Son zamanlarda otuz yedi görüyordum ama otuz dokuz çok hayaldi benim için.
Çok güzel. Çok güzel. Şunu merak ettim. Bir şeyi sesli okuduğumuzda bir yavaşlarız. Bunu nasıl hızlandırdın? Bunu merak ediyorum. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi yine de böyle hayal gücün devreye girmiştir. Onu nasıl durdurdun? Onları merak ettim.
Hı hı. Sesli okumak çok yoruyordu tabii ki yani çok yoruyordu.
Evet. Tam kırk tane soru var tabii.
Böyle hocam yeter artık falan, hayır diyor, devam falan. İki deneme arda arda sesli okuduğum da oldu. Yavaş okuma kısmında bir şey diyemeyeceğim ama ben de çok işe yaradı. Belki
Yok, mutlaka yaramıştır. Sadece şeyi merak ettim. Mesela kırk soruyu ya okuya okuya çözdüğünde kaç dakikan alıyordu bu?
elli dakikamı alıyordu.
Aa, güzel. Bayağı o zaman hızlı okumuşsun burayı.
Sınavda da kırk beş dakikada bitirdim Türkçe.
Çok iyi. Peki son güne kadar hep böyle sesli mi çözdün? Yani evde bir anda senin olduğun bir
E, Benim, e, bu şeyim Mart'tan beri falan yani çok değil.
Mart'ta. Denemelerde ama sesli okuyamadın.
De, yok hayır, onları içimden evde pratik yapıyordum.
Evde pratik.
Evet.
Dershanede ya da işte dışarıda girdiğinde hep sessiz.
Evet. Evet.
Gerçek sınavda şey hissetmedim böyle ya bir bıraksalar bir sesli sesli şöyle okusak falan.
Yok hayır, hayır.
Aktı gitti yani. Vay çok güzel ya.
Aktı gitti. Evet.
Mesela ben bunu öneremem yüzde yüz. Çünkü niye?
Hmm.
Sende çok işe yaramış.
O denesinler bence.
Tabii tabii denesinler.
O.
Niye? Çünkü denenmesi çok güzel.
Hı hı.
Ama şunu diyemeyiz. Bu, bu sefer sen de zan altında kalırsın.
Hı hı.
Ya oraya bir kız çıkmıştı öyle dedi bak ben bunu <laughs> denedim falan diye.
<chuckles> Doğru, tamam.
Çünkü mesela bazıları var işitselliği çok yüksek ve bu öğrenciler duydukça çok hoşlarına gidiyor.
Hı hı.
Bazıları dudak kıpırtısından bile aslında sürekli okuma eyleminden dolayı bile zaman kaybedebiliyorlar.
Hı. Hı.
Bazıları aslında çok seri şekilde gözüyle o kadar seri okuyorlar ki onları durdurabilir bu olay. Ama denemekte çok fayda var.
Hı hı.
Sen denemişsin ve hocana buradan teşekkürlerini iletebilirsin tabii.
Denedim. Teşekkür ederim. Kendisini de çok seviyorum. Buradan aileme de selam yollayabilirim.
Tabii bütün eş, dost, aile, akraba buradan arayabiliriz hep beraber <laughs> falan.
O, onlar, onlar çok yanımdaydı. Onlara teşekkür etmek istiyorum.
Ne güzel ama aile desteği önemli tabii bu arada.
Evet. Evet.
Dört kardeş destek, bir de anne vardı şu anda.
Evet.
Maşallah herkes zaten.
Evet, annem. Evet.
Dört kardeş zaten ordu gibi.
O destek zaten. <laughs> Peki var mı son olarak aktarmak istediğin bir şey?
Şey çok önemli bu süreçte bence. Kendini tanımak, iyi tanımak. Yani neyde psikolojinin bozulduğunu, neyde moralinin düştüğünü iyi bilmek ve onlardan uzaklaşmak bir süre olsun.
İyi tanımak. Doğru. Güzel.
Bu çok önemli. Bunu keşfettiğinizde zaten akıp gidiyor. Ama pes etmemek, sabırlı olmak, özellikle benim de hikayemde olduğu gibi.
Çok güzel. Sabır sabır. Yani hakikaten alıp turuncu taraftan götürüyorsun kırmızıya. Bunun adının altında sabır olmazsa bu iş olmaz. İstediğin kadar taktik bil, istediğin kadar iyi çalış.
Evet.
Sabırsızsan bir gün çeker gidersin.
Hı hı. Hı hı.
Sen gitmemişsin vallahi. Güzel. Peki. Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Varsa söyle bakalım başka bir şey.
Söyleyeyim mi?
<laughs> Söyle söyle. Sen dolu gitme içinden.
Tamam.
Ha. Bir de şu var hocam, sizin de
Bir de şu an geometriye değineyim mi?
deyin hadi.
Benim sıfırdı geometrim.
Sıfır derken ne demek sıfır?
Sıfırdı. İki tane, üç tane anca yapıyordum.
iki üç netim var. Sene başında mı? on ikinin başında mı?
Evet, on ikinin başında.
Var.
Böyle kalanı boş zaten. Ya çok moralimi bozuyordu bu.
Hı hı.
Yani bomboş geometri bırakıyordum.
Evet.
Sene başında işte yavaş yavaş dedim bu böyle olmaz. Biraz geometri yapayım tarzında. Yani dershanede derslere giriyordum. Hocam iyiydi. Ona da teşekkür <laughs> edeyim buradan.
Evet, evet teşekkür. Zaten videonun amacı teşekkürler falan diye öyle.
Ona teşekkür edeyim. Bize şey dedi, o da geometri...
Sesli çözün dedim dersen şuna düşer bayılırım bak.
Geometri...
Arkadaşlar geometri alıyorsunuz açılar falan diye.
<laughs> Hayır. Geometri daha bir sabır işi. Yani kesinlikle.
Evet, yüzde yüz.
Bize işte üç beş soru da olsa günlük çözün ve rutini çok önemli.
Güzel.
Benim bir ya da iki yapabildiğimi ben A Y T'de on beş soruda on üç, on dört bir yanlışım vardı A Y T'de. O da geometridendi.
Güzel.
on dörde taşıdım. T Y T'de de bir geometri boşum vardı.
Hı hı.
Yani taşınılabiliyor. Bunların yapılabilir olduğunu buradan söylemek istiyorum.
Çok güzel. Ama her gün rutini yaptın ama.
Rutin. Rutin. Evet.
Düzeni bozmadın.
Evet.
Türkçe çok rutin çözdün mü peki?
Evet. Her yirmi paragraf, yirmi problem.
O da rutinde. Süpersin. yirmi paragraf yirmi problem rutini cepte.
Evet.
Bir G vitamini ortaya çıkmış. Yani geometri vitamini diyelim buna.
<laughs> Evet.
O cepte. Başka rutinin var mıydı böyle?
Son zamanlara doğru günlük bir T Y T atıyordum. Bir de T Y T'yi branş branş atıyordum. İki T Y T gibi oluyordu.
Süper. O da zaten bölüm denemeleri bizim için inanılmaz önemli.
Evet. O da son ay oldu rutin olarak.
Tamam. Belki daha erken de başlayabilirdin onlara. Belki değil mi?
Olabilirdi. Evet.
Olabilir tabii bu şey bireysel, kişisel durumlar.
Olabilir.
Ama süper. Bunu paylaştığında çok çok iyi oldu bak. Harika.
Hı hı.
Peki. Teşekkürler Zeynep Su. Buradan bütün kardeşlerine neydi?
Rica ederim. <laughs> Hayat su.
Berrak Su, Hayat Su, Reyyan Su.
Reyyan su.
Ya vallahi çok güzel ya.
<laughs>
<laughs> Harika. Peki. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni mücadele öykülerle karşınızda olacağız yine. Bir de kitabımızı imzalayıp sana hediye etmek istiyoruz.
Ya. Teşekkür ederim.
Şöyle. İyi okumalar.
Çok, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.